Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra belki de bu yeni dönüşün bir başlangıcı olur diye düşünerekten yeni bir video yapmaya karar verdim. Neden? Çünkü The Sims 4, The Sims 4, The Sims 4 nasıl okursanız fark etmez, önemli değil. Sims 4 için bugün iki yepyeni kit çıktı. Bugün dediğim aslında dün çıktı ama ben bugün aldım. Evet. Pastel Pop Kit ve Everyday Clutter Kit. Bu kitler güzel kitler. Almaya değerler mi? Fiyatı biraz pahalı. Çünkü yükseldi kitlerin fiyatı ama 35 TL olsaydı direkt alın derdim. Ama bunlardan bir tanesini tercih edip durumunuz varsa alabilirsiniz. Almak istemeyebilirsiniz. O zaman da hiçbirini almayabilirsiniz. Sizin kararınız. Pastel Pop Kit 60'ların 70'lerin ev dekorunun çağdaş bir şekilde yorumlanmasını aslında bize sunuyor. Ve gerçekten çok güzel bir kit paketi. Ve biraz da Sims 2'yi anımsatıyor bize. Renkleri de High School paketindeki eşyaların renkleriyle uyumlu olduğu için de çok güzel bir aslında ekstra eşya avantajı bize sunuyor. Everyday Clutter ise aslında küçük şeylere odaklanıyor. Ev dekorlarına odaklanıyor ve Sims'in aslında kişiliğini yansıtabileceğiniz, evi daha yaşanılabilir bir hale getirebilecek küçük dekorlara odaklanıyor. Ve bence Sims 4'ün en gerekli olan şeylerinden bir tanesi buydu ve gelmesi beni gerçekten mutlu etti. Bilirsiniz ki build yapanlar evlerinde çok fazla detaya önem verirler. Bu kit tam onlara göre ve aynı zamanda da bir aile hayatı oynayan hikaye anlatıcıları için de aslında bu tarz küçük detaylar oyunu daha da eğlenceli hale getiriyor. O yüzden Everyday Clutter Kit'i gerçekten çok güzel düşünülmüş, çok harika bir kit. Şimdi hep birlikte iki kiti de inceleyelim arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş. Detaya inmek için tab tuşuna basacağım ve o şekilde hareket etmeyi düşünüyorum. Renkleri çok fazla göstermeyeceğim çünkü siz zaten satın aldığınızda oyununuzda kullanacağınız zaman renklerini kendiniz keşfedebilirsiniz. Ben eşyaları direkt hani böyle şey yapmak istiyorum, size göstermek istiyorum. Hemen şimdi başlıyoruz efendim. Şimdi ilk önce masanın üstündekilere bakacağız. Neler olduğunu göreceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sim paraları ve faturaların olduğu çok tatlı bir dekor olmuş bu. Böyle bazı bozuk paraları işte kasenin içine koymuşlar. Altında da faturalar var. Çok tatlı. Tekli bir kupamız var. Kupa çok şirin bir kupa bu arada. Çok tatlı, bakın böyle içinde görebilirsiniz. Sonra bir defterimiz var burada gene. Not defteri gibi, belki telefon defteri gibi olabilir. Bir şapkamız var. Üçlü kupa var burada. Üçlü kupa dekoru.
Ve bir de suluk var. Yani spora giden simlerinizin kullanabileceği ve spor inşalarında çok güzel bence kullanılabilecek dekorlardan bir tanesi. Sonra yana geçtiğimizde kalemler var. Şöyle postitle kalemler var. Hem böyle şey sanırım tükenmez kalem var, hem uçlu kalem var, hem normal kurşun kalem var. Çok güzel. Klasik kurşun kalemden. Bakın bu makyaj aynası. Dünyanın en iyi makyaj aynası olabilir gerçekten. Bakın aynadan Sims 4'ün görüntüsü ne kadar da mükemmel. <laughs> Evet, burada tokalar var, ojeler var, rujlar falan var. Çok tatlı. Böyle bir kutumuz var. Saklama kutusu gibi düşünebiliriz. Sonra gene böyle işte eşyaların olduğu bir saklama kutusu gibi. Böyle bunun içinde işte belki baharatlar, belki yemek tarifi kitapları, bir şeyler. Hani ne hayal ediyorsunuz onlar var açıkçası. Gene makyaj kutusu, şöyle makyaj çantası, makyaj şeyi, pamuğu. Pamuk diyorum ben ona, şey değil mi? Makyaj neyi o işte, siz biliyorsunuz. Palet var, allık var, çok tatlı. Ondan sonra buraya geldik şimdi. Burada görmüş olduğunuz gibi satranç takımının dekoru var. Yani satranç oynayan birisi satranç takımını alıyor. Üstüne kitapları yerleştiriyor satrançla ilgili ve bu dekor ortaya çıkıyor. Sonra sanki bir mağazada kullanabilecek dekormuş gibi saat ve gözlük dekorumuz var. Bunları ayrı ayrı da görebiliriz. Mesela bu saat burada, gözlük de öbür masada. Sonra gene spor yapan simleriniz için çok ideal, dumbbell'ların da olduğu, havluların olduğu ve suluğun olduğu çok tatlı bir dekor gene. Sonra bu dekor, işte bu harika. Telefon ve anahtarlık. Süper. Mükemmel. Anahtarları biraz beğenmemiş olsam da Sims kapılarını bu anahtarları açıyorsa yapacak bir şey yok. <laughs> Ondan sonra geldik buraya. Bir tabletimiz var, evet. Tabletimizle birlikte onun görmüş olduğunuz gibi yanında tablet, kalemi vesaire var. Çok güzel, altında da böyle görmüş olduğunuz gibi kitaplar var. Onun yanında da bir kalem ve bir kalem ve işte şey var. Görmüş olduğunuz gibi kupa. Kupanın içinde kalem. Yani bunlar birleşik değil bu arada, ayrı şeyler yani, ona göre. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Sonra gamer simlerinizin kullanabileceği harika bir dekor olan bu kulaklık gerçekten çok tatlı olmuş. Ondan sonra burada çok tatlı bir çiçek dekorumuz var. Ama bu galiba bu paketten, yani emin değilim, bu paketten değil öbür paketten de olabilir. <laughs> Öbür pakete daha çok yakışıyor gibi çünkü. Karıştırmış olabilirim. Gözlüğümüz var burada. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı ve daha sonrasında burada dergilerin, bazı postaların olduğu bir kutu var. Simleriniz taşınırken eve koyup fotoğraf çekmelik bence. Gerçekten çok tatlı.
Sonra yine spor yapan simlerinizin işte pilates matı ve ağırlıkla birlikte çok güzel bir dekoru bulunmakta. Bakın burada ayakkabı dekoru var. Yahu. Çok güzel değil mi? Bakın başka bir kit de geliyordu galiba bu ayakkabı. Sanırım Intro Arrivals kitle gelen ayakkabının kutulu versiyonu arkadaşlar. Dekor olan versiyonu. Siminize o ayakkabıyı giydiriyorsunuz. Bunu da odasına koyuyorsunuz. Böyle bir kıyafetinde bu ayakkabıyı giyiyor. Bu ayakkabıyı giydiği zaman bu dekoru kaldırıyorsunuz. Sonra çıkardığı zaman tekrar <laughs> koyuyorsunuz. Ve çok gerçekçi oluyor. Evet. Sonra burada böyle sanırım hoparlörlerin olduğu, aynı zamanda da kalem kutuluğun ve kitapların olduğu başka bir raf tarzı bir şey var. Çalışma masasına konulabilecek harika bir dekor. Ve gene kasetlerin, bir sürü kitapların, notların olduğu ayrı bir, şöyle görmüş olduğunuz gibi bir dekorumuz var. Kutumuz, storage diyebiliriz buna. Gerçekten çok tatlı. Bu arada bunu Sims Summit canlı yayınında da göstermişlerdi fotoğraf olarak. Ama bu kitle geleceğinden haberimiz yoktu. Şimdi geldik duvardaki şeylere. Onlara da bir bakalım hemen. Şöyle gösterelim efendim şimdi. Bakın şimdi burada arkadaşlar gene böyle maillerin geldiği, anahtarlıkların olduğu çok tatlı böyle bir duvar süsü var. Yani simlerinizin evlerinin girişine koyulabilecek harika bir şey. Ben bunun hep eksiğini yaşıyordum ve birçok dekorla birlikte bir şeyleri birleştirerek hallediyordum ama artık gelmiş olması çok güzel oldu. Çantaların olduğu bir dekor var. Bence bu da evin girişine konulabilecek çok tatlı bir dekor. Evi daha canlı ve yaşanılabilir bir hale getiriyor. Sonra sporcu çocuklarınızın, gençlerinizin odasına koyabileceğiniz şapkalı ve basketbol toplu bir dekorumuz var. Bir de balık tutmayı seven simleriniz varsa evinde bunu kullanabilirler. Yani bütün şöyle kitap baktığımda şu balık seven simlerin dekoru çok mantıklı gelmedi. Hiç uymuyor bence kitle ama gene de kötü olmamış. Ondan sonra geldik şimdi pastel kite geldik. Evet, pastel pop kitine geldik. Sims 2'yi andıran bu kit çok tatlı. Ve şimdi ilk önce duvar şeylerinden başlayalım. Böyle gidelim, tamam mı? Harika bir duvar kağıdımız var. Bu duvar kağıdı hem tam olarak hem iki renkli olarak hem de deseni ve düz renkli olarak farklı versiyonlarıyla iki ayrı duvar kağıdı olarak gelmiş bulunmakta. Harika aynalarımız var. Aynaların kenarlarındaki ışıklandırma diyeyim size. Renkleri değişiyor ama ayna çok tatlı bir ayna. Görünüşü çok tatlı, çok modern, çok şık bir ayna. Sonra resmimiz var tabii. Bir resim gelmiş. 3 tane böyle tablonun bir arada birleştirilmesi. Çok tatlı desenleri var. Bakarsanız beğeneceğinize eminim. Başka bir aynamız daha var sanırım. Yok, bu resim gibi bir şey. Bu ayna değil. Bu böyle resim gibi bir şey. Tablo gibi. Ama çok tatlı yani. Sonra başka bir aynamız daha var. Gene bunu simlerinizin evinin girişine koyabilirsiniz. Çok tatlı. Kalp şeklinde anahtarlık var ve çanta var. Simler çanta takmıyorlar ama takıyorlarmış gibi hayal etmenizi sağlayacak güzel bir dekor.
Sonra buraya geldik. Bu Sims 2'yi andıran mükemmel bir raf dekoru. Gerçekten evinizde bulunmak isteyecek ve gerçekten duvarlarınıza yakışacak bir raf. Onu söyleyeyim. Şimdi buraya gelelim. Ya da bu sefer buradan başlayayım. Çünkü neden olmasın, tamam mı? Şimdi görmüş olduğunuz gibi kraker halımız var. Krakere benziyor ve halı şeklinde. Sonra inek desenli. Evet, inek desenli diyeceğim ben buna. Her şey inek desenli bu arada. Halımız var. Evet, inek desenli. Ondan sonra burada bir sanırım kitaplık gibi bir şey var. Bu raf olarak da kullanılıyor olabilir. Kitaplık çok tatlı bence. Çok hoş. Renkleri falan çok güzel. Gerçekten hani simlerinizin evine çok yakışacak. Özellikle de genç simlerinizin evine daha çok yakışacak. Onların odalarında çok güzel dekorlar olarak yer alacaklar arkadaşlar. Çok tatlı yeni çalışma masalarımız var. Böyle geldik buraya. Şöyle yer için halılarımız var. Bu halılarımız yer halısı ve direkt build kısmından bulabilirsiniz. Tek bir halımız var. Farklı desenleri var. Yere böyle koyuyorsunuz. Halı sonra koymanıza gerek yok. Çünkü bu zaten yer halısı, döşeme halı yani. Şey değil öyle. Buradaki diğer halılar gibi değil yani. Döşeme halı. Geldik buraya. Harika. Kalp şeklinde gibi olan ama tam da kalp şeklinde olmayan Sims 2'de 3'te olan kalpli yatağa benzeyen ama onunla hiç alakası olmayan bir yatağımız var. Renkleri ve desenleri gerçekten çok güzel, çok tatlı. Genç simlerinize özellikle çok yakışacak diye düşünüyorum ben. Tabii bir de genç kalmış simlerinize. Burada görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir tekli koltuğumuz var. Bu koltuk da bu arada Sims Summit canlı yayınında gösterilmiştir resim olarak. Sonradan tabii fark ettik. Çok tatlı. Gene inek desenleri falan var. Harika bir şey. Sonra çalışma masası için kalpli çalışma sandalyelerimiz var. Çalışma masası sandalyelerimiz. Ve bir tane şöyle 3 kişinin de oturabileceği tatlı mı tatlı koltuğumuz var. Sehpalarımız var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mesela evinizin girişine bunu koyabilir. Altına çöp kutusu koyabilirsiniz. Sonra çok tatlı gene bir makyaj şeyimiz var. Bu arada ben bunu niye buraya koymuşum onu bilmiyorum. Ama bu makyaj şeyi Everyday Clutter kitle geliyor ama bakın bu kitle ne kadar uyumlu olduğunu görün. Gerçekten. Sonra böyle mumlarımız var. Bu mumlar bence çok tatlı ve günümüzde de mum çok trend bir şey. Yani herkes farklı farklı mumlar yapıyor. Mum yapan bir sürü ben sayfa görüyorum sosyal medyada ve insanlar mum alıyor. Ve o yüzden mumun gelmiş olması da güzel bir detay olmuş. Sehpalar var. Çok tatlılar gerçekten. Her yerde kullanılabilecek sehpalar. Gene bu sehpaların farklı bir versiyonu şöyle modern küp gibi sehpalarımız var. Küplerden oluşan.
Çok tatlı. Mumlarımızı görüyoruz zaten. Sonra burada böyle kristallerimiz var. Çok tatlı. Ondan sonra başka da bir şey kalmadı. Bir de galiba gözükmüyor ama ben koymuştum ama nereye gittiğini bilmiyorum açıkçası. Sim mi aldı yoksa almadı mı? Bir tane de şeyimiz var. Bir laptop geldi yeni. Bilgisayar geldi. Onu da siminizin çantasına koyabiliyorsunuz. Buraya gelmiş. Şöyle. Onu da göstereyim size. Tavşan şeklinde çok tatlı. Ve bunu böyle alıp siminizin şöyle inventory'sine koyabiliyorsunuz. Yani bunu istediğiniz yere taşıyabiliyor siminiz. Bakın çok tatlı değil mi? Tavşan gibi böyle. Çok tatlı. Bugünkü videomda iki gelen yeni kiti inceledik ve gelen eşyalara baktık. Görmüş olduğunuz gibi Everyday Clutter Kit'te daha çok dekor eşyaları ve dekor eşyaları derken günlük hayatımızda kullandığımız bazı nesnelerin dekor halleri diyebiliriz. Burada ise Sims 2 vibe'ında olan daha böyle 60'lar 70'ler modasının çağdaş bir yorumu olan tatlı tatlı renklerde pastel pop kitimiz var. Bu iki kit de birbirinden güzel ve gerçekten de oyunda hoş eşyalar getiriyor. Bu iki kit de gerçekten çok güzel kitler ve oyuna getirdikleri yeni eşyalarla bizi gerçekten mutlu ettiler. Ama bazı insanlar tabii ki kitleri sevmeyebilirler. Onların da kendi düşünceleri, çok gereksiz olduklarını düşünenler de var. Ben isteyenin alabileceği bir içerik olduğunu düşünüyorum. Yani sevmeyenin almak zorunda olmadığı bir içerik olduğunu düşünüyorum. O yüzden hepsini toplamanız gerekliliği olmadığından da, yani Sims 3'teki store gibi düşünebilirsiniz. Hepsini almanıza gerekmediği için de sizin için bir zorunluluk olarak kalmasın. Sizin içinizi kemirmesin. Ben bunu almadım diye üzülmeyin. Almıyorsanız da sizin kararınızdır. Alamıyorsanız da çok da önemli değildir. Güzel şeyler getiriyor ama çok mu gerekli? Hayır, tabii ki değil. Siz bu kit paketlerini beğendiniz mi? İlk önce yorumlara bunları yazmayı unutmayın. Onun üzerinden her zaman paketlere bir puan veriyoruz. Kitlere verdik mi bilmiyorum ama siz isterseniz 10 üzerinden puanlarınızı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ben ikisine şöyle birden 10 üzerinden puan verecek olursam 7 vereceğim. Çünkü kit olduğu için. Ama bir stuff paketi olsaydı, belki daha fazla şey gelseydi, içerik fazla olsaydı, bu ikisi birleşseydi de bir tema olsaydı mesela. O zaman bir 8-9 olabilirdi. Evet, bu videoda iki tane kit paketini incelemiş olduk. Neler geldiğine baktık ve sizlerle birlikte bu eşyaları yorumladık. Aynı zamanda da kit paketlerine bir puan verdik. Siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım bu videoların devamı gelir diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.